Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şirin vs Gargamel devam ediyoruz. Bu benim köyüm. Evet, Ayşe beni yakalamaya çalışıyor. Bu en son. Beni yakalayacak mısın? Ama dur, önce akşam olmuş bir. Bir dakika. Burası benim köyüm. Onun da bir evi var. Şu an toprak kazmakla meşgul. Ayşe hadi. Uyuyalım ikimiz de.
Dur.
Ayşe sen toprak toplama, ne yap biliyor musun? Beni yakalamaya çalışacaksın, amacın bu. Ama bak, yaratık gelebilir belki.
Tamam uyuyacağım. Uyuyorum.
Sen beni yakalamaya çalışmalısın.
Hayır, yakalamayacağım. Tamam.
Yakalamayacağım. Ben de senin evini bozmaya çalışırım o zaman.
Ben güzel bir duvar yapıyorum işte.
Allah, gezgin tüccar. Görünmezlik iksiri satıyor mu? Hey tüccar, gezgin tüccar. Lan gezgin tüccar yok, Allah kahretmesin. Ben bir de zümrüt lazım değil mi ona? Onun için bir de zümrüt lazım. Hey kanks. Çağrıdan
Şunları sana vermiyorsam kullanabilir miyim?
neyi?
Şunları.
Hayır.
Ya ama sana vermiyorum.
Kullanamaz. Beni yakalaman lazım işte bana vermek için.
Tamam.
Allah ekber, Allah ekber.
Dur. Sana sadece şeyi vereceğim.
Hayır, ben önce hapse atmam lazım ve ben kaçabiliyorum. Senin evini mahvedeceğim Gargamel. Bizi o kadar işkence ettin, artık işkence sırası bende. Dur, bak bak bak, bana dokunursa bu arada onunla gelmek zorundayım. O yüzden koştur koştur. Evini yıkmaya gidiyorum.
Dur.
İşte o zaman
O seni yakalamaya
beni yakalayıp hapse at.
Tamam.
Hapse atarsan yıkmam.
Tamam
Allah dokunacak bana. Vallahi dokunacak. <laughs> Ben boş oldukça bu evi yıkmaya çalışırım.
Tamam.
Tamam.
Bir. Açtım. Dur.
Tamam, vermeme gerek yok.
Vermeme.
Ama evin için kullanmayacaksan verme. Ya da ver ya.
Tamam. O zaman bir topu yatıralım sonra.
Yok, kırma kırma, aç. Aç. At. At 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 at.
Dur.
Ya tamam, kıralım ya. Ama kırmayacaktım, neyse.
Hadi.
Attım.
Tamam geri dön. Tamamdır. Ayşe. Sen evine devam et. Hızlı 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 gidelim, gidelim, gidelim. Evet, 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 evet. Hayır. Şöyle. Lan hayır. Ben.
Lütfen beni vurmadan.
O zaman beni kontrol et falan. Hani ben kaçmış mıyım diye kontrol etmiyorsun.
Önce bir şey yapayım. Tamam. Sana özel silahımı vereyim mi?
<laughs> Kaçtım ki ben. Çoktan kaçtım Ayşe ben.
O zaman nasıl?
Sinsi sinsi
Ne? Kaç?
planlar yapıyorum.
Neredesin? Olamaz, ben
<laughs>
Durdurup bir daha koyacağım.
Kırma dur dur kırma dur kırma dur. Açtım. Hatta kaçıyorum. Kaçıyorum.
Nerede? Lütfen evimi bozma.
Tamam o zaman beni hapse at ve beni arada sırada kontrol et kaçıyor mu diye.
Bakıyorum. Nerede?
Allah Allah. Beni dökülerek kaçıyor. Allah kaçamıyorum. Allah Allah. Of, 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 of. Durmak yasak, durmak yasak.
Ya ama bu benim şeyimi neden kırıyorsun?
Yakalayamıyorum. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Ay.
Of, gelmeye çalışıyor. Kanks. Bu. Şimdi. Şimdi şuradan video çektiğim ses. Of. Of. Ah. Of. Kaçtım. Bir dakika. Ben suya atladım oradan. Zıp suya atladım oradan. Ve şimdi seni oradan iteceğim. Lan. Az daha düşüyorum. Ay, ay, ay. Lan oradasın. Seni görüyorum. Vallahi ben de öldüm. Ben köyümdeyim. Mükemmel.
Her şeyini aldım.
Lan küreğim var. Küreğim. Küreğim. Küreğim.
Küreğimi de aldım.
Küreğim burada. Küreğimi al. Küreğimi alamadın.
Al, al, al. Bir şey olmadı. Dur.
Tamam da sen beni yakalayıp hapse atman lazım yoksa kaçıyorum. Allah ekber. Çok pis geliyor. Bak Ayşe, kovanı kırarım. Arılar sana saldırır. <laughs> Saklandım. Hop, kırdım bile. Arılar sana saldırmaya geliyor.
Ama onlara şey yapmazsan saldırmaz.
Doğru. Ben de.
Ben yakalamaya çalışıyorum. Tamam.
Allah küreğim kırıldı. Küreğim kalmadı. Küreğim kırıldı. Alamaz. <laughs> Yok. Yok. Of, yakında su da yok. Tamam. Bloğum kalmadı. Bunları.
Nerede her şey?
Her şey mi? Bilmiyorum. Aa, aşağı düşmüş.
Nerede? Nerede?
Aşağı. Bak burada.
Nerede? Nerede ya?
Görmüyor musun?
Ya.
Görmüşsün.
Ya ne?
Görmüşsün.
Ya nerede ya?
Aldım.
Nerede?
Koydum.
Ha.
Aldım koydum aldım koydum.
Tamam işte.
Oh. Alabilir miyim? Aa! Yarım kalp kurtardım. Yarım kalp. Yarım kalp. Vallahi yarım kalp.
Geliyorum lan. Neden gülüyorum?
Allah! Geliyormuş. Geliyormuş. Kaçamıyorum.
Vurdum sana.
Evet, önce geliyorum. Geliyorum. Hapse giriyorum.
Bir de benim hapsolduğumu kontrol et ara sıra. Çünkü bazen kaçamak yapıyor olabilirim. Tamam, şimdi yat.
Uyuyorum ben.
Uyu Ayşe. Uyu, sabah yaparsın.
Tamam ama sabah takip edeceksin. Tamam mı?
Uyu.
Tamam mı? Takip edeceğim.
Ama bir şey diyeyim mi? Sabah kaçabilirim. Çünkü sabah ince şeyimiz kapalı oluyor ya.
Kaçacağım mı? Kaçacağım mı?
Ha, bilmiyorum. Belki kaçarım, belki kaçmam.
Seni izliyorum. Vallahi izliyorum. Kaçacağım mı?
Adımına. La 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 la. Oh, nice. Şöyle hepsini bir koyalım. Sadece son iki kaldı. Ben kaçmam ya. Ya Gargamel, ben hiç kaçar mıyım?
Tamam kaçıyorum.
<laughs>
Ne kaçacağım?
Allah. Allahu Ekber. Vallahi ben bilmem. Dur Ayşe. Gel buraya. Şuraya bir gel. <laughs> Ya vallahi seni kapatmayacağım oğlum. Vallahi. Gidiyor.
Öldüremezsin.
Dur bir dakika. Bir dakika. Allah kahretmesin. Ayşe dur, ben köyüme gidiyorum. Sana bulaşmıyorum. Sana bulaşmayacağım. Köyüme gideceğim. Tamam mı? Sana bulaşmayacağım. Köyüme gideceğim. Bak vallahi bulaşmayacağım. Vallahi köyüme gideceğim de köy nerede? Lan köy. Ha burada. Tamam, bulaşmayacağım diyorum. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Köye gideceğim diyorum.
Ya
Evet. Yorulduk. İkimizin deli yoruldu işte, bırak. Köye gideyim.
Gidiyorum ben.
Hayır. Allah kahretmesin. Golemi kesecektim. Şu an belki modda olduğumuz için bunu kesebilirim. Bunun ya saldırı hasarı var. Yani daha çok saldırıyor. Vallahi gelme bak, golem üstüne salarım. Bu benim golemim. Bu benim golemim. Vallahi üstüne salarım şu golemi. Tamam. <laughs> Ya. Ya. Ayşe.
Ve bütün her şeyini bana var.
Acı bana. Al, elimdekini verdim.
O 11 şey de var.
Ne?
O 11 şey. Hani tohumlar.
Yo, bu tamam. Al.
Al. Ama hepsini.
Başka bir şeyim yok zaten.
Ama ben kule yapacaktım da. Kule.
<laughs> Aldım lan burada. Çıkar lan beni.
Ben şöyle bir şey deneyecektim de. Şöyle bir tane şey yap.
Sen dene. Ben köyüme kaçıyorum. Bak vallahi seninle uğraşmıyorum. Git çekil git. Kendi yerin. Köyüme gidiyorum ben. Ay sana karışmıyorum. Bak vallahi sana karışmıyorum. Bak vallahi. Bak vallahi diyorum. Bana, bak beni kovalamayı bırak. Sana bir şey vereceğim.
Bıraktım.
Ama söz ver kovalamayacağını.
Ses. Ama sonra tavalayabilirim.
Hayır, kovalayamaz. Hop hop hop. Tamam. Sen şu an biraz bekle. Bir şey yapıp geliyorum. Tamam, evine gitmeyeceğim, söz. Ben bir şey yapıp geliyorum köyümde hemen. Sonra beni hapse atmana izin vereceğim. Anlaştık mı?
Anladım.
Tamam Ayşe. Beni hapse atabilirsin. Gidiyoruz.
Cocu duyuyorum ben valla.
Evet, çünkü sakindeyiz. Allahu Ekber. Düştüm. Hı. Hiçbir şey yok vallahi. Bir de hiçbir şey yok vallahi. Of. Ay bir sopa daha. Vallahi kahretmesin, başka sopa. Hayır. Of. Kötüyüm falan bir şeyim de yok. Kahretmesin.
Ben bir tura yapayım.
Şuraya koydum bunu açama diye. Sana bir hediyeyle geleceğim kanka. Of. Tamam. Senden mi uzaklaşalım? Şimdi bunu buraya takar.
Nasıl olmuş silah? Biraz nasıl oldu?
Sen. Ha, işte. Bir dakika. Amacım sadece şey kesmek. Bunu kesmek aslında. Tamam, makasın işlemi oydu. İkinci işleme geçiyoruz. Ayşe bir dakika. Sen şimdi. Şimdi ikinci aşama ama dur Ayşe. Sen bir hiçbir şey yapma. Şöyle yaratıcıda bir şey yapmama izin veriyor musun? Hadi lütfen. Şimdi buradan büyü bas. Büyüden büyü almam lazım. Elimde büyü yok. Büyü. Büyü. Ben buradan büyü koy bulacağım.
Şimdi bize bağlama büyüsü lazım. Bağlama. Bağlama. Hadi bağlama büyüsü. Bir tane büyü masası. Buradan B, B, büyü. <laughs> Ne yaptığımı anladınız. Büyü masası. Lan dur. Ne yapacağım? Masası. Tamam. Ama biz bunu nasıl? Ha, bunu için şey lazım. Büyü masası değil. Bu mu? Allahu Ekber. Ama biz nasıl yapacağız? Büyü masasını. Bununla bunu birleştirip yapmam lazım da. Nasıl olacak? Bir dakika. Dur. Vallahi nasıl? Bağlama büyüsü nasıl?
Tam da bana bak.
Ne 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 ne?
Şöyle. Of ya, nasıl yapacağım? Ya, of. Evet arkadaşlar, bunu bir sonraki videoda yaparız artık. Bu arada Ayşe, şimdi sana sonsuz bir şey vereceğim. Bunu sonsuza dek takman lazım. Peki gel yanıma. Sonsuza dek takmam lazım. Sonra video bitecek. Bir sonraki videoda efsane şeyler yapacağız. Neredesin lan?
Neredeyim çocuğum?
Ha, tamam. Bunu Ayşe sonsuza dek takacaksın, tamam mı? Söz ver bana. Yoksa vermem sana.
Ses.
Şimdi onu çıkarırsam kötü olur. Tamam. Evet arkadaşlar, <laughs> sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı, zil takmayı unutmayın. Bu tipe bak ya. Bu tip için. Ayşe, beni görüyor musun? Bana vurup hapse koymayacağım. <laughs> Beni görmüyor bir dakika. Kahretmesin diyor.
Ben
Bak şuna basarak şey yapabiliyorsun.
ne? Ha.
<laughs> Evet, abone olup like atmayı, zil takmayı unutmayın. Görüşürüz.